Kızım bak benden var bir tane. Arkadaşlar biz nereye geldik şu anda? Parkura'dayız. Şey geldik. Eğer piercing videomu izlediyseniz Kleopatra Ink'e geldik. Dövme tasarımı yaptırmaya geldik. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Tasarımı yaptıracağız ee, ve şey derlerse hani çabuk bitecek bir dövme derlerse ne bileyim yarım saatte falan bitecek bir şeyse bence yaptırabiliriz. Çünkü buradan çıkıp yurda yetişeceğim. Evet, sıramızı bekliyoruz. Babamlar nerede? Babamlar fingir fingir geziyorlar.
Oyun parkına gittiler.
Oyun parkına gittiler bilardo <laughs> oynamaya.
Ve eğer böyle bir altına varsa zaten biz üstünden geçiyoruz. Aynen. Böyle bir şey olmasın. Tehlike olmaz.
Ne yapıyoruz? Yaptırıyor muyuz?
E, fiyatı şöyle söyleyeyim. Makine tıraşımız bin liradan başlıyor. E, buna da bin liradan yardımcı oluyor. Birazcık beklememiz lazım.
Bekle.
Dövmecim dolu çünkü şu anda hepsi de.
Ha, tamam.
E, bir kırk dakika vesaire bekleyeceğiz.
Tamam oldu. Babamızın görüşlerini alıyoruz.
<laughs> Çok iyi.
Nasılmış kızım bak bakalım. Çok iyi, çok iyi.
Evet. Karar verdik arkadaşlar. Burayı, burayı denedik. Burayı denedik. Sonunda buraya karar verdik. Hayır, canlı yayın. O kırmızı şekline. Çok yapmak istiyorum. Karar verdim. Bundan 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 sonra. <laughs> En güzel yer yani.
Hadi bakalım.
Herkese, herkese burayı tavsiye ederim arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Ha?
Bakalım.
Burayı seçtik çünkü e, ileride saklanabilecek bir yer.
Göster. Bir saniye.
Hani meslek hayatında kolay saklanabilecek bir yer. Ve yani bunlardansa daha şey bir yer bence. Ciddi bir yer, daha ciddi bir yer. Bunlar çok çocuksu geldi. Hiç korkmuyorum ya.
Ha, birazdan bağırınca görürüm ben seni. <laughs>
Nasıl? Gayet güzel. Ama cidden şurası çok daha fazla acıyor şu an. Kıpkırmızı oldu zaten. Güzel. Selam arkadaşlar. Dövdürme faslı bitti. Şu anda yaranın iyileşmesini bekliyorum. Krem sürdü üzerine ve sonra verdiği bakım broşüründe yine krem kullanma talimatları var. Ama benim kremim yok. İlk iki gün antibakteriyel sabunla yıkayın demiş. Activex. <laughs> Aklıma ilk gelen antibakteriyel sabun. İlk üç hafta dövme kremini dövme yapılan bölgeye günde üç dört kez sürün. Toplam krem kullanma süresi olarak altı hafta tavsiye edilir. Dövme kremi ne? Dövmecide satılıyor olması mı gerekiyordu? Madem satılıyordu neden bana bunu söylemedi? Neden bana ürün satmaya çalışmadı? <laughs> İlk altı hafta klorlu suya ve denize girmekten kaçının. Şimdi ben şey konusunda çok kararsız kaldım dövmeyi yaptırırken. Şuraya mı yaptırsam, şuraya mı yaptırsam, buraya mı yaptırsam diye kararsız kaldım. Annem dedi ki şuraya yaptır. Şurada çok güzel gözüküyor diye. Ama benim ellerim babaanne eli <laughs> benzediği için. Burası hoşuma gitmedi benim. Çünkü bilmiyorum, bence buraya daha çok, bundan çok daha minimal bir şey yapılmalı. Bu kolda çok şey geldi. Gereksiz geldi. Yani burası daha hoş bir yer. Çok tatlı oldu bu arada. Yakından hiç gösterdim mi? İnternetten baktığımız resimde bu yeşildi e, ve şey bir yaprağı yeşil. Birkaç tane de yeşil yıldızları vardı. E, ama sonra bana yeşilin güneşte çok çabuk solduğunu e, söyledi. Çok önermem dedi, tavsiye etmem dedi. Şimdi ben şuraya yaptırmak üzereydim ya, son dakikaya kadar buraya yaptırmak üzereydim. Şey soruyorum adama. <laughs> İleride ben kas yaparsam bu kolumda dövme bozulur mu? Hani şekli şemalli kayar mı? Onu soruyorum. O kadar kas yapmazsın herhalde. <laughs> Çok e, stresli bir süreç. Dövme yaptırmak değil, yaptırmaya karar vermek. Çünkü canın çıkıyor karar verene kadar, şimdi yaptıracaksın ve bir daha asla gitmeyecek oradan falan.
Ama memnun oldum. Bu arada adını söyledim mi bilmiyorum. Kleopatra Ink'e yaptırdım dövmeyi. Piercingimi de oraya yaptırmıştım. Tercih etme sebebim çok ünlü olması. Ve tekrar da giderim. Başka bir soru cevaplayayım. Acımıyor. <laughs> Yani ben acıyacağını düşünmüyordum zaten oturana kadar. Şey, koltuğa oturduktan sonra bana dedi ki en çok da orası acıyor falan dedi böyle. Nasıl ya dedim. Hafif bazen şey acıdı. Ee, genelde böyle dokundurup dokundurup çiziyor. Ama bazen elini kaldırmadan çizdiği yerler oluyor. Orada biraz uzun süre tuttuğu için biraz o acıdı. Çünkü taşı delen e, damlaların kuvveti değil sürekliliğidir. Bu da bugün <laughs> sözü olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi seviyorum. Görüşürüz.